beş yüz otuz üçüncü hadis. Husibe raculun mimmen kâne kablekum felem yuced lehu minel hayri şey'un. İllehu kâne raculen musiran. Şimdi bu hadisi şerifi beş yüz otuz üçe geldik. Ehemmiyetini arz etmek için tevafuk. Bu hadis o kadar benim dikkatimi çekti, cebimde taşıyorum. Yani bu hadis-i şerifi zamanında okurken ya almışım ve bunu cebime yazmışım. Burada taşıyorum. Ehemmiyetini arz etmek için söyledim. Husibe raculun mimmen kâne kablekum. Buhari hadisi bu. Çok benim hoşuma gitti ve bunu aldım, not aldım ve cebime koydum. Fırsat bulduğum ortamlarda bu hadisi okuyorum. Şimdi de size tevafuk etti. Hadis-i şerif şu. Özet olarak arz edeyim daha kolay anlaşılsın. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyuruyor ki burada sizden evvel bir iş adamı vardı. Öyle diyelim. Yani biz musir zengin demek. Varlıklı biri vardı. Tabii insan iş dünyasında çalışırken efendim ibadet ve taatlerinde gevşeklik oluyor. Bir derviş gibi ibadetini yapamıyor. Mal alıyor, mal satıyor, onu efendim depoluyor, getiriyor, hesabını, kitabını, işçisiyle vesaire. Burada ibadet taatinde bir noksanlıklar oluşuyor tabii olarak. O mübarek de diyor ki Resulullah Efendimiz buyuruyor. Evvelki kavimlerden diyor. Zengin biri vardı. Mevla ona imkan vermiş. İman ehli. Fakat bu noksanlığını da bildiği için kendi çocukları da var evlatlarına. Diyor ki evlatlarım, yani Rabbimiz Celle Celaluhu'nun mülkünde noksanlarımız var. Sizin yanınıza birisi geldi, bir şey aldı, ödeyebildiğini ödedi. Ödeyemediğinden vazgeçin. Zora koymayın. Efendim sizden biri bir şey istedi. Efendim verin onu, efendim işini görün ve insanlardan vazgeçin. Yani sık boğaz etmeyin. Buradaki kullanılan deyim vazgeçin insanlardan. Allah da bizim günahlarımızdan vazgeçsin. Özeti bu. Husibe raculun mimmen kâne kablekum. Sizden evvelki biri hesaba çekildi. Felem yuced lehu minel hayri şeyun. Burada anlaşılan o. Hayır olarak bir şey bulunamadı. Yani demek ki ibadetlerde vesaire aksaklıklar olmuş. Aynen günümüzdeki gibi. İş dünyasında uğraşan kişiye bakıyorsunuz. İbadetlerinde vesaire bir sürü aksaklıklar oluyor. Efendim adam ticaret için koşturuyor. Yurt içi, yurt dışı, şuraya buraya derken yani doğru dürüst ibadet teraziye koyacağı bir şey bula illa. Ennehu kâne raculen musir. Bu adam zengin idi. Musir kelimesi zengin demek. Ve kâne yuhalitun nas. İnsanlarla iç içe yaşardı. Ve kâne ye'muru gilmânehu. Gilman evlatları. Evlatlarına derdi ki en yetecavezu anil musir. Darda olanlardan vazgeçin. Adam dardaysa borç verdin, para verdin, geriye verecekti, mal sattın. Hakikaten adam muhtaç, ihtiyacı var, adam zaten bir şeysi yok. Vazgeçin efendim, Allah'tan bizde, Allah da bizden vazgeçsin. Biz darda zorda olanlardan vazgeçelim, Allah da bizden vazgeçsin. Kullandığı şey bu, deyim bu yani. Fekâlellâhu azze ve cel. Allah Celle Celaluhu li melâiketi. Buhari bu. Sahih Buhari'de bu hadis-i şerif. Meleklerine buyurdu ki, yani demek ki melekler kimi hesaba çektiğini bilmiyorlar. Hani bilirsiniz Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz kabre vardığında melekler men rabbuke diye sordular ya. Hazreti Ömer ne dedi? Dedi siz elli bin yıllık mesafeden geldiniz. Oradan Allah'ı soruyorsunuz. Unutmadınız. Ben de toprağın üstünden dedi buraya e, indim. Toprağın üstünden aşağı inene kadar Allah'ı unut, unutacak mıyım dedi ya, siz elli bin yıllık yoldan geldiniz. Men rabbuke diyorsunuz. Allah'ı unutmamışsınız.
Ben şuradan şuraya mı unutacağım dedi ya. Vesaire böyle garip bir cevap verdi. Melekler taaccüp ettiler. Dediler ya Rabbim bir kulun bize garip cevap veriyor. Melekler kimi hesaba çektiğini bilmez. Her şeyi bilen Allah'tır Celle Celaluhu. Evet, o vesileyle e, Mevla Teala da o kulumdan vazgeçin. Şimdi burada da onu görüyoruz. Hadis-i şerifin yani içine girersek aynen Kur'an ve sünnet ona benziyor. Yani ilk bakışta bakıyorsun mesela deniz görüyorsun, okyanus. İçine giriyorsun, balina görüyorsun. Dibine iniyorsun, hazine buluyorsun. Bunlar da öyle. Şimdi üstten baktığınızda fekâlallahu azze ve celle melâket. Allahu Teala meleklerine buyurdu ki. Şimdi bu ne? Olayı şöyle derinlemesine baktığımız zaman bu vefat etmiş. Hesaba çekiliyor. Hesaba çekilirken de orada melekler ona soruyorlar. Hani hayrın, hani ibadetin, hani taatin. Doğru dürüst bir şey bulamıyorlar. O da diyormuş ki efendim ben vazgeçtim, Allah vazgeçsin falan. Nahnu ehakku bizalike minhu. İşte buradan devamından anlıyoruz. Nahnu, Allah buyuruyor ki biz ehakku bizalike minhu. Biz ondan daha hak sahibiyiz yani. O bizim aciz kullarımızdan vazgeçti. Onların işini gördü. Onların darlıklarını giderdi. Biz darlık ve zorlukta olanları gidermeye daha hak sahibiyiz. Tecavezu anhu. Ondan vazgeçin. O kulumdan vazgeçin. O kulumu bağışlayın diyor. Ya ne kadar güzel Hikmet Efendi. Mesele bu. Burada nahnu ehakku bizalike minhu tecavezu anhu. Ondan vazgeçin. Ondan sonra melekler de suali soru, buna münker nekir. Hani e, telkinde söyleniyor ya اِذَا جَاءَكَ الْمَلَكَانِ الْاَوْحَشَانِ الْاَزْرَقَانِ. Yani evhaşan kelimesi yani çok korkunç. Ezrakan gözleri böyle gök mavisi gibi. İnsan korkutuyor. Korkutuyor. Mana aleminde bunlar görülüyor. Onu da söyleyeyim. Nasıl? Tasavvufta mesela Risale-i Kutsiye'de bu mesele var. Kişi manevi terakkiye başladığı zaman ilk adımda keşfül kubur, kabir alemi keşfediliyor. Oluyor mu? Oluyor. Bunlar var. Nasıl olduğunu onlar özel meselelerdir. Ancak büyük mesele değil. Yani daha tasavvufta elif, B, T, S daha elif okumaya benziyor. Yani Kur'an öğreneceksin. Ondan sonra Arapça öğreneceksin. Ondan sonra mana vermeye başlayacaksın. Ondan sonra tefsir öğrenirsin. Elif B'ye benziyor. Yani tasavvufta efendim keşfi kubur, kabir keşfi meselesi öyle büyük bir makam değildir. Daha işin başı. İnsanlar bunu çok büyütüyorlar. Uuu, kabir alemini görmüş vesaire. Daha Elif dedi ya. Elif, B, T, S dedi. O kadar yani işin başı yani tasavvufun başı. E, Risale-i Kutsiye'de bunlar uzun uzun anlatılır. Burada اِذَا جَاءَكَ الْمَلَكَانِ الْاَوْحَشَانِ الْاَزْرَقَانِ لَا تَخَفْ وَلَا تَحْزَنْ. Korkma, üzülme efendim. Onlara ve اِذَا سَأَلَكَ عَنْ رَبِّكَ ve dinike ve nebiyike ve kıbletike ve kitabike, sana Rabbinden, kitabından, peygamberinden, ki efendim kıblenden sordukları zaman onlara Rabbim Allah, dinim İslam, kitabım Kur'an, peygamberim Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de. Ondan sonra kul la ilahe illallah Muhammedur Resulullah de. Heh. Şimdi o meleklere öyle cevap veriyor. Enis oluyor. Yani yardımcı olmuş oluyor. Çünkü haber veriliyor. Başka bir yine Buhari'de bu hadis-i şerif. Yani definden sonra Münker Nekir geliyor. Hatta diyor yani yesme'u qarana aleyh. İnsanların nal kelimesi ayak şamatalarını, terliklerin sesini duyar diyor. Buhari'de bu hadis-i şerif. Kabirdeki kişi oradaki olanları efendim duyuyor. Duyuyor yani. Peygamber haber veriyor sallallahu aleyhi ve sellem.